Bugün Türkiye'de internetin en büyük problemi ne derseniz birilerinin yetişkin insanları bir çocuk yerine koyup hangi sitelere girip giremeyeceğine karar verme hakkını kendinde görmesi derdim. Garip olan şu ki bugün zaten bir internet hizmeti aldığınızda eğer bir tercihte bulunmamışsanız güvenli internet profili aktif geliyor. Nedir güvenli internet? Bahis platformları ve yetişkin sitelerinin engelli olduğu profil ki bu içeriklerin güvenli profilde engelli olmasını ben de savunuyorum. Ancak bunlara ek olarak sakıncalı görülen ama neye dayanarak sakıncalı görüldüğü meçhul olan diğer siteler de otomatik olarak engelleniyor. Ama bu kadarla da kalmıyor. Güvenli internet profiline dahil olmak istemeyenler yani standart profil kullanıcıları da bir ton haber, forum ve paylaşım sitelerinin ve bloglarının engeliyle boğuşuyor ve tabii bununla yan yana yürüyen bant daraltma uygulaması var ki hiç girmek bile istemiyorum o konuya. Tüm bunların yanında bir de çoğu sitenin reklamlar söz konusu olduğunda Kantar'ın topuzunu kaçırması mevzusu var. Bunlarla mücadele için elbette çeşitli yollar mevcut. Yasaklı siteler için VPN, reklamlar için de tarayıcınıza kurabileceğiniz reklam engelleyiciler mevcut. Ama yavaş yavaş bunlar da elimizden alınıyor sanki. Mesela Google reklam engelleyicilere karşı savaş açmış durumda ve Chrome tarayıcısında yeni geçiş yaptığı Manifest V3 altyapısı tarayıcılara yüklenebilecek eklentilerin çok basitleştirilmesini gerektiriyor. Reklam engelleyici eklentiler de çalışabilmek için tabiatı gereği çok fazla parametreye ihtiyaç duyan yazılımlar. Google bu güncellemeyi reklam engelleyicilere karşı aldığını söylemiyor tabii ki ama herkes bunun sebebinin bu olduğunu tahmin edebiliyor. Bu da hem dünyanın en popüler tarayıcısı hem de internetin en büyük reklam platformunun sahibi olmanın yarattığı tekerleşmenin kullanıcılar açısından ne kadar zararlı olabileceğini bize gösteriyor. Ki bu yüzden olsa gerek daha yeni ABD Adalet Bakanlığı Google'dan Chrome tarayıcısının satmasını istedi. Ülkemize dönersek elimizden alınan bir başka şey de VPN'ler. Bugün derin paket analizi yöntemiyle birçok VPN engellenmiş durumda. Sizden gelen veri paketleri tek tek inceleniyor ve bir VPN'den gelen paketlerle örtüşüyorsa durduruluyor. Tabi derin paket analizini de aşmak mümkün. Bunun için OpenWrt destekli bir yönlendirici alıp yönlendiricinize Zapret isimli eklentiyi kurup bunu yenebiliyorsunuz ama bu başka bir videonun konusu olsun diyelim. Ben şimdiye kadar her ikisiyle yani reklamlar ve sansürle baş edebilen ve bunu gizliliğinizi gözeterek yapan bir çözüm bulamamıştım. Ta ki bu videoyu yapmamın sebebi Pi-hole, Pi-VPN ve Unbound üçlüsüyle tanışana kadar. Elimde gördüğünüz bu siyah kutuyu Ethernet kablosuyla yönlendiricinize takıyorsunuz ve evinizdeki hiçbir cihazda bir daha reklam görmüyorsunuz. Ama reklamlar işin sadece bir boyutu. Bugün Microsoft, Google, Meta gibi yazılım devleri birçok kişisel verimizi çeşitli amaçlarla ele geçiriyorlar. Pi-hole reklamlarla birlikte bunları da engelliyor. Dahası bu cihaz engelli sitelere girebilmenizi ve bant daraltmalardan etkilenmemenizi sağlıyor. Yetmedi mi? Dışarıdayken akıllı telefonunuzla 4.5G üzerinden internete bağlandığınızda evinizdeki Raspberry Pi'ye VPN ile bağlanıyorsunuz ve mobilken dahi bu özelliklerin hepsine kavuşabiliyorsunuz. Tabii ki her şey tak kullan kadar basit değil ve bu videonun 20 dakika üzerinde olmasının sebebi de bu. Bu cihaz nedir, kurulumu nasıl yapılır, videonun ilerleyen dakikalarında detaylıca bahsedeceğim bundan. Ama önce. Günümüz internet kullanımı ile ilgili önemli tartışma konularından biri de reklamlar ve reklam engelleyiciler arasındaki savaş. Bir tarafta tek gelir kaynağı reklamlar olan site sahipleri ve içerik üreticileri emeklerinin karşılığını alamamaktan yakınırken öbür tarafta dikkat dağıtıcı ve sinir bozucu reklamlara maruz kalmamak ve iyi bir web deneyimi istediği için reklam engelleyici kullananların yaşadığı çıkar çatışması var. Site sahipleri epey ileri gidip reklam engelleyici kullananları hırsızlıkla suçlarken kullanıcılar da site sahiplerini kullanıcı deneyimini kötüleştirme pahasına boş bulduğu her köşeyi reklamlarla doldurmakla yani aç gözlü olmakla suçluyor. Böyle bir videoyu yapmamızı garipseyebilirsiniz çünkü şu an biz de reklamlardan gelir elde ediyoruz. O yüzden ister istemez tartışmaya bir taraf oluyoruz. Ama yine de her iki kampında tezlerini elimizden geldiğince objektif olarak aktarmaya çalışacağız ve bu konuda olası orta yolların neler olabileceğini bulmaya çalışacağız. Ben Çağan, Teknobilim'desiniz. Bunun gibi teknoloji üzerindeki gündemdeki konuları ele aldığımız videolar için bize abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Örnek olarak direkt evrim ağacından bahsederek başlayalım isterseniz. Bu videoda YouTube reklamları var mesela. Ana Evrim Ağacı YouTube kanalı ve evrimağacı.org da reklam barındırıyor ve sitenin sunucu masrafları dahil diğer tüm masraflarını karşılayabilmek için reklam gelirleri önemli. Bugün evrimağacı.org'a gidip o hep merak ettiğiniz konu hakkında özenle yazılmış ve ilginç görsellerle desteklenmiş makalelerin size sunulabilmesi için birçok kişi emek harcıyor. Bu içeriklerin önemli bir kısmı gönüllü kullanıcılar tarafından girilse de bunların moderasyonu, sitenin bakımı, geliştirilmesi ve sunucularda barındırılması gibi masraf kalemleri var. Bu sebeple sitede uygun noktalarda reklam göstererek bu içerikler sürdürülebilir bir şekilde size sunulabiliyor. Yine Çağrı Mert Bakırcı'nın ve benim hazırladığım videolar büyük emek gerektiriyor. Önce derinlemesine bir konu araştırması yapıyoruz. Sonra video metnimizi yazıyoruz ve bunu kamera karşısında sunuyoruz ki bu arada kamera, lens, ışık, mikrofon gibi ekipman argümanları alabilmek için yine reklam gelirlerinin önemine değinmemek olmaz. Çağrı'nın videoları kardeşi tarafından kurgulanıyor. Ben de videolarımı kendim kurguluyorum. Kurguladıktan sonra da iş bitmiyor ama. Videoyu yükle, kapak resmini tasarla, bölümlerin zamanlarını açıklamalara gir, etiket gir, açıklama yaz. Görebildiğiniz gibi zor zanaat YouTuber'lık. Bakmayın ben direkt evrim ağacına örnek verdim ama Türkiye'de özgün ve kaliteli içerik üreten birçok güzel platform var ve sözünü ettiğim durum hepsi için geçerli. Ve eğer siz de bir okuyucu veya izleyici olarak bu içerikleri beğeniyor ve bunlardan faydalanıyorsanız, bunların devamının gelmesi için katkıda bulunmak isteyebilirsiniz. Bunu ya reklam engelleyicilerinizin beyaz liste fonksiyonunu kullanarak sadece o sitelerde reklamların görüntülenmemesini mümkün kılacak şekilde yapabileceğiniz gibi, cüzi bir miktar karşılığında reklamları gizleyen aboneliklere dahil olarak yapabilirsiniz. Ancak burada en büyük kıstas o reklamların katlanılabilir olması ve kullanıcı deneyimini kötü etkilememesi. Reklamlar uygun kullanıldığında hem içerik üreticilerini hem de tüketicileri destekleyen harika bir araç olabilir. Ama pratiğe baktığımızda bunun pek geçerli olmadığını görüyoruz. Dört bir yandan gelen hareketli resim ve video içeren reklamlar, sayfanın boyutunu azaltan dinamik reklamlar, kendiliğinden oynamaya başlayan videolar, pop-up pencereler, bildirim izinleri derken gerçekten işin cılkı çıkmış durumda. Her haber sitesi böyle demiyorum ama abartan çok. Hatırlar mısınız muhtemelen hepimiz bayram tatillerinde işte şu şube bu kurum açık mı minvalinde bir Google araması yapmışızdır. Çıkan sonuçlarda üstlerde bir siteye tıklamışızdır ve bakın abartmıyorum elde ettiğimiz tecrübe tam olarak şöyle olmuştur. Her yıl olduğu gibi coşkuyla kutlanan işte bilmem ne bilmem ne bayramı yurdun dört bir yanında renkli görüntüler oluşturdu. Bayramda en merak edilen konulardan biri de blabla bla şubelerinin açık olup olmayacağı oldu. Ya kardeşim bilgi nerede bilgi? Bir bilemedin iki kelimelik bilgi vereceksin bana. Okumaya devam ediyorsunuz sonra vatandaşın gönderi yapma ve alma, fatura ödeme, para çekme gibi işlemlerini yapabilmelerinde en çok uğradıkları işletme olan blabla bla şubeleri bu anlamda önemli bir boşluğu dolduruyor. Bakın böyle döşenmiş paragraflarca laf ebeliği, Fos tamamen fos. Birine konuş ama hiçbir şey söyleme derseniz bizzat kuracağı cümleler. Sonra içinizden bir ses şöyle der. Ulan kesin en son paragrafta yazıyordur ve sayfanın sonuna gidip orada arıyorsunuz bilgiyi ama nafile. Bunu da düşünmüşler. Çünkü amaç sizi olabilecek en uzun süre sayfada tutup bu reklam çöplüğüne ellerinden geldiğince maruz bırakabilmek. O yüzden bilgiyi paragraflarca metnin ortalarına bir yere gizliyorlar. Öyle kalın font falan da kullanmıyorlar. Bakın bu okuyucuya saygısızlıktır ve bu reklam engelleyiciyi haklı kılmıyorsa ne haklı kılar bilemiyorum açıkçası. Bu noktada bir karşı argüman olarak şunu görüyoruz. Reklam engelleyici kullanmak yerine o siteyi bir daha ziyaret etmemeyi seçsen çünkü reklam engelleyiciyle de olsa o siteye tıkladığında Google arama sonuçlarında orayı üst sıralarda göstermeye devam edecek. Bir açıdan haklı bu argüman ama Türkiye realitesini görmezden geliyor. Haber sitelerimizin çoğunluğu böyle maalesef. Hangi biriyle mücadele edeceksin ki? O sebeple her yerde reklam engelleyici kullanmak ve sadece reklamları düzgün kullanan içerik üreticilerini beyaz listeye alarak ödüllendirmek bence bu işin çözümü. Ama buraya kadar hep web sitelerinden bahsettim. Bir de işin YouTube ayağı var. Bence YouTube'da eğer imkanınız varsa YouTube Premium almak güzel bir çözüm. Bu sayede hem siz reklam görmeseniz dahi içerik üreticileri kazanmaya devam ediyor hem de arka planda oynatma, video indirme, YouTube Müzik gibi birçok ekstra özelliğe kavuşuyorsunuz. Şimdi gelelim videonun başındaki kara kutuya. Bu esasında fiyakalı bir kasa içinde duran Raspberry Pi 5 tek kartlı bilgisayardan başka bir şey değil. Kasanın adı da Argon One V3. Hemen Google'ladıysanız belki fark etmiş olabileceğiniz bir şey bu kasanın ve Raspberry Pi 5'in fiyatının ne kadar yüksek olduğudur. Bir reklam engelleyeceğiz diye servet mi ödettireceksin bize çağan derseniz mutlaka bu modelleri almanıza gerek yok. 1000 liranın altına bu işi çözebilirsiniz. Çok rahat. Bakın sadece 750 liraya satılan Raspberry Pi Zero 2W modelini almanız yeterli. Buna bir de micro SD kart takmanız gerekiyor ama eğer elinizde yoksa 200 liraya 16 veya 32 GB'lık bir micro SD kart almanız yeterli. Bakmayın ben kasa içinde kullanıyorum ama mutlaka bir kasaya da ihtiyacınız yok. Raspberry Pi Zero 2W'ya güç vermek için yavaş şarj ettiği için bir kenara kaldırdığınız o eski cep telefonu şarj aletini kullandınız mı bitti gitti. Zero 2W'nun kablosuz ağ standardı Wi-Fi 4. O sebeple indirme ve gönderme hızları sınırlı. Ya büyük büyük abilerinde Ethernet portu olduğu için daha yüksek teorik hızlar alabiliyorsunuz onlarda. Ama zaten ülkemizde upload hızları ne kadar yüksek ki yüksek ağ hızının avantajı olsun. Raspberry Pi'ye 3 uygulama kuracağız. İlki Pi Hole. Pi -Hole, DNS tabanlı bir reklam engelleyici. Daha doğrusu bir DNS çukuru. Bunun içine yükleyebileceğiniz ve reklam verenlerin adreslerinin yer aldığı bir veri tabanı var. Payhole DNS trafiğinizi süzüp eğer bu reklam verenlerin adresinden size bir şey gelmeye çalıştığını fark ederse onların gönderdiklerini size değil dipsiz çukura yönlendiriyor. Bu arada bu Payhole'un içindeki reklam veren veri tabanı özelleştirilebilir. İnternette birçok özel veri tabanı bulabilirsiniz. Kimisi kötü niyet listeleri de dahil ettiği devasa veri tabanları yapmış. Bunların URL'lerini Payhole'a yapıştırıp kolayca ekleyebiliyorsunuz. İkinci kuracağımız uygulama PyVPN. VPN tabiri çoğunuzun aklında IP adresinizi gizleyip sizi anonimleştiren bir araç olarak kalmış olabilir. Ama buradaki VPN bunu yapmıyor. Aslında tanımına baktığımızda VPN sanal özel ağ demek. Cep telefonunuzla evinizdeki Raspberry Pi'de çalıştırdığınız VPN sunucusuna bağlanıp cep telefonunuzda da reklamları görmemenizi sağlıyor bu. Bir nevi cep telefonunuzla eviniz arasında bir tünel çekiyorsunuz. Bu VPN açıkken cep telefonunuzla gezdiğiniz sitelerde IP adresiniz ev internetinizdeki gibi gözükecektir. Son olarak engelli listeleri aşmak için kuracağımız uygulamanın adı Unbound. Unbound DNS çözümlemesini yaptıracağımız uygulama. Bunun yerine Pyhola DNS çözümlemesi için Cloudflare kullanmasını da söyleyebiliriz ve servis sağlayıcımızın DNS'i yerine Cloudflare'ı kullandığımız için engelli listeleri yine aşmış oluruz. Ancak unbound bizim için ek olarak çok güzel bir şey daha yapıyor. Engel listeleri açarken Cloudflare gibi üçüncü parti yazılımları aradan çıkarıyor. Kendi DNS çözümlememizi bu Raspberry Pi üzerine yapmış oluyoruz yani. Cloudflare'e güvenmemelisiniz demiyorum tabii ki ama kimileri hangi siteleri ziyaret ettiği bilgisini Cloudflare gibi üçüncü parti şirketlere vermek istemeyebilir. Şunu da belirteyim hem unbound hem Cloudflare kullandığımızda bu bilgileri servis sağlayıcımızdan gizlemiş olmuyoruz. Çünkü unbound do ya da dot kısaltmasıyla bilinen DNS over HTTPS ya da DNS over TLS yöntemlerini desteklemiyor. Yani biraz uğraşla servis sağlayıcımız ziyaret ettiğimiz siteleri görebilecektir. Ama yani Cloudflare DNS'i kullandığımızda da servis sağlayıcımız hangi sitelere girdiğimizi görebilecektir. Çünkü Pyhole, Doh veya Dot desteğine sahip değil. O zaman niye bilgilerimizi bir de Cloudflare ile paylaşıyoruz değil mi? Gizlilik açısından mantıklı olan Unbound Group aradaki adamı yani Cloudflare'ı elimine etmek. Evet uygulamalar bunlar ve sistem böyle çalışıyor. Tüm bunları evimizde 724 365 cefakarca çalışan minik bir tek kartlı bilgisayarın yapabildiğine inanmak gerçekten güç. Şimdi gelin kurulama geçelim ve en temel adımla başlayalım. O da hangi Raspberry Pi modelini kullanmaya karar verirseniz verin ihtiyacınız olan MicroSD karta işletim sistemi yazmak. Raspberry Pi'lara klavye, fare ve monitör takıp normal bir bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz ve bunun için yapılmış Raspberry Pi OS adında bir işletim sistemi var. Ancak bizim bu proje kapsamında bu çevre birimlerinin hiçbir birine ihtiyacımız yok. Raspberry payımızı yönlendireceğimizin yanında çalıştırıp ağa bağlayacağız ve ona uzaktan erişeceğiz. Bu yüzden karta yazacağımız işletim sistemi grafik arayüzü olmayan Raspberry Pi OS'in light versiyonu. Raspberry Pi'ye SSH protokolünü kullanarak komut satırıyla ağ üzerinden uzaktan bağlanarak istediğimiz her şeyi yaptırabiliyoruz. Şimdi minimum 16 GB kapasiteli bir micro SD kartı bilgisayarımıza takıyoruz. Kurulu değilse bilgisayarımıza Raspberry Pi imaj yöneticisi uygulamasını indirip kuruyoruz ve ekranda gördüğümüz seçimleri yapıp yazma işlemini başlatıyoruz. Hop çok hızlı gittik. Biraz geri sarayım. Kartı yazmadan uygulama bazı ön tanımlı değişiklikler yapmak ister misiniz diye soruyor. Mesela Aygıt'ın yerel ağda görünmesini istediğiniz isim. Buraya benzersiz bir isim yazarak o Raspberry Pi'yi ağınızda çok kolay ayırt edebilirsiniz. Hemen ardından o Raspberry Pi için bir kullanıcı adı ve şifre kısmını görüyorsunuz. Onun da altında eğer Zero gibi bir model kullanıyorsanız ve Wi-Fi üzerinden ağ bağlanacaksanız burada yerel Wi-Fi ağınızın bilgilerini girip kurulum bittiğinde otomatik o ağ bağlanmasını sağlayabilirsiniz Raspberry Pi'nizin. Hemen altından zaman dilimi ve klavye dilini de ayarlıyoruz. Ama durun daha bitmedi. Şimdi de bu Raspberry Pi ile uzaktan haberleşmemizi sağlayacak olan SSH protokolünü aktifleştirmek var. Bu da bittiğine göre hazırsanız kartımızı yazmaya başlayalım. İşlem bitti ve ben kartı çıkarıp Raspberry Pi'ye taktım. Ethernet ve güç kablolarını bağlayıp kasanın arkasındaki güç tuşuna bastım. Şimdi masaüstü bilgisayarımdan Windows Shell'i açıp Raspberry Pi'ye uzaktan bağlanacağım. Komut satırına SSH yazıp boşluk bırakıp SD kartı yazarken girdiğim kullanıcı adımı ve sonra bu Raspberry Pi'ye yerel ağda verdiğim adı yazıp Enter'a basıyorum. Benden şifremi girmemi isteyecek onu da girip Enter'a basıyorum. Evet şu an bağlantı gerçekleşti. Şimdi bu komutla sistemi güncelleyelim çünkü indirip kurduğumuz Raspberry Pi işletim sistemi imajı en son sürüm değil. Belirli aralıklarla bu işletim sisteminin çeşitli bileşenleri için güncellemeler çıkıyor ve bu komutla varsa bu güncellemeleri öğrenip indirip kuracağız. Ve bu da bittiğine göre Pi kurmaya hazırız ve o da bu tek satırlı komutu kopyalayıp yapıştırmaktan ibaret. Birkaç dakika sonra kurulum sihirbazı bizi karşılıyor. Bu sihirbazda tab tuşuna basarak seçenekler arasında geçiş yapabilirsiniz. Bir kutucuk işaretlemeniz gerektiğinde boşluk tuşuna ve onaylamak için Enter'a basmanız gerekiyor. Burada bize Raspberry Pi'nizin yaralığınızda sabit IP adresine sahip olması gerekir diyor. Bu Raspberry Pi'nin IP adresini sabitlediğinizden emin olun diyor. Yönlendiricimiz yaralığımızdaki aygıtların IP adresini bazen değiştirebilir. Bunun olmaması için yönlendiricinizin kontrol paneline girip Raspberry Pi'nin IP'sini sabitlemeniz gerekiyor. Bende TP-Link Deco B65 Mesh yönlendirici var. Bunu akıllı telefonuma kurduğum Deco uygulamasıyla yönetebiliyorum. Eğer böyle bir uygulamanız yoksa tarayıcınızın adres satırına gireceğiniz ağ geçidi IP adresiyle de yönlendiricinizin kontrol paneline erişebilirsiniz. Bunu öğrenmesi ise çok kolay. Windows'ta saatin yanındaki Ethernet veya Wi-Fi simgesine sağ tuşla tıklayın. Ağ ve internet ayarları deyin. Wi-Fi ya da Ethernet hangisini kullanıyorsanız ona tıklayın. Biraz Biraz aşağıya baktığınızda IPv4 varsayılan ağ geçidi yazdığını göreceksiniz. Bu adresi tarayıcınıza yazarak yönlendiricinizin kontrol paneline erişebilirsiniz. Her yönlendiricinin kontrol panel tasarımı, terimleri farklı olduğu için ben burada hepsinin için geçerli bir rehber yapamayacağım. Ama bu ayar genellikle adres rezervasyonu olarak geçer. Ben DECO uygulamasından gelişmiş ve oradan adres rezervasyonuna dokunuyorum. Köşedeki artıya dokunup istemciden seç diyorum. Listeden payholu seçip kayıt et diyorum. ve bundan sonra yönlendiricim bu bir payın IP adresini asla değiştirmeyecek. Bunu da hallettikten sonra payhole kurulumunda bir DNS sağlayıcı seçmemiz öneriliyor. Eğer Unbound kullanmayacaksanız benim önerim Cloudflare. Ben Unbound kuracağım o yüzden ne seçtiğimin bir önemi yok. O yüzden şimdilik Cloudflare'ı seçiyorum. Bir sonraki adımda PyHole'un 3. parti listelere ihtiyacı olduğunu ve bunlardan biri olan Steven Blaine listesini yüklemek isteyip istemediğini soruluyor. Çoğu durumda bu liste tüm reklam engelleme ihtiyaçlarımızı görecektir. O yüzden buna evet diyoruz. Burada günlük tutulmasını istiyor musunuz diyor. Eğer gizlilik önceliğinizse buna hayır diyebilirsiniz. Ben evet diyorum. Devam ettiğimizde kurulum tekrar konsol dönecek ve bir süre sonra bizi tamamlanma mesajı karşılayacak. Burada PiHole'un kontrol paneline erişmek için kullanacağımız adresi görüyorsunuz ki bu Raspberry Pi'mizin Pi IP adresi slash admin şeklinde olacaktır ve panelimizin şifresini görüyoruz burada. Bunları not edip OK'ya basıyoruz ama henüz bu kontrol paneline girmeyeceğiz. Öncesinde yönlendiricimizin kontrol paneline girip yaralığımızdaki DHCP sunucusu kısmındaki DNS sağlayıcı bölümüne Raspberry Pi'nin IP adresini yazmamız gerekiyor. Ki Pi hole ağımızdaki DNS trafiğini süzebilsin. Yine burada da her cihazla geçerli bir seçenek yok. O yüzden ben sadece kendi uygulamamdan nasıl hallettiğimi göstereceğim. Gelişmişe dokunuyorum. DHCP sunucusunu seçiyorum ve birinci DNS'e Raspberry Pi'nin IP adresini çevresini yürüyorum. Ayağları kaydettikten sonra Piehole'un a trafiğimi otomatik süzmeye başlaması lazım. Gelin kontrol edelim şimdi. Piehole kurulumunun sonunda bize verilen adres ve şifreyle giriş yapalım. Adresi tarayıcıma yazıp Enter'a basar basmaz Payhole'ları yüzünün karşıma çıktığını görüyorsunuz. Şimdi şifremi giriyorum ve çoktan reklamlar engellenmeye başlamış bile. Üstteki Total Queries ağdaki istemciler tarafından gönderilen toplam istek sayısı oluyor. Yanındaki bu isteklerden kaç tanesinin reklam kabul edilip engellendiği, onun yanındaki bu isteklerin yüzde kaçının reklam sayılıp engellendiği, Sonuncusu da reklam engelleme listesindeki kayıtlı adres sayısını bize söylüyor. Şimdi boş ama internetinizi bu şekilde biraz kullandıkça buradaki grafiklerin yavaşça dolacağını göreceksiniz. Eğer bu reklam engelleme sorunları yol açarsa mesela bir siteyi yanlışlıkla görüntüleyemezseniz bu yüzden soldaki menüden Disable Blocking'e tıklayıp istediğiniz süre boyunca payholu kapatabiliyorsunuz. Yine sol üste baktığımızda sistemsel istatistikleri görebiliyoruz. İşlemci ve bellek ne kadar kullanılıyor, saniye başına kaç istek var gibi. Yeni liste ekleme kısmı da burası. İnternetten bulduğunuz reklam veren adres listelerinin URL'sini buraya yapıştırıp add block list dediğinizde liste ekleniyor. Ama bunları indirip aktif kılmak için araçlar menüsü altındaki update gravity'ye gitmek ve bu sayfadaki mavi update tuşuna tıklamak gerekiyor. Bu tür üçüncü parti listelerden birini bir hafta kadar sizin için deneyimledim. Bu tüm telemetri, spam, phishing, bitcoin madencilerini falan algılayıp kökten engellediğini iddia eden Hagezi kullanıcısının GitHub'daki ultimate listesi. Görebildiğiniz gibi 460 bin üzeri engelli alan adına sahip bir devasa liste bu ve bir hafta boyunca engellenen alan adlarına baktığımda çoğunlukla reklam ve telemetri servislerinin kullandığı adlar olduğunu görüyorum. Mesela Reddit'e girdiğinizde sayfada ne yaptığınızı raporlayan e.reddit var sahibinden.com'un da benzer bir telemetri servisi var mesela ws.sahibinden.com. Yine Microsoft'un telemetrisini görüyorsunuz lider konumda. Microsoft Windows 11 ile inanılmaz telemetri verisi topluyor arkadaşlar. Tüm bu girdilerin tek kaynağı masaüstü bilgisayarım ve canlı olarak izlediğimde Microsoft hemen her saniye bu alan adına bir şeyler göndermeye çalışıyor inanılır gibi değil. Microsoft Windows 11'i gerçekten bir casus yazılım mertebesine çıkarmış. Ve buradaki Beacons GVT'lerin hepsi Google reklamlara ait. Tüm bu şirketler bilgilerinizi toplayıp ya reklam verenlere satıyor ya da sizin davranışlarınıza göre sitelerini veya uygulamalarını geliştirmek için kullanıyorlar. İşte nedir efendim sizin telefonunuzda, tabletinizde, bilgisayarınızda nerede, ne yaptığınız, kaç saniye geçirdiğiniz, nereye tıkladığınız gibi bilgiler bunlar hep. Ve Payhole bu şirketleri bu bilgilerden mahrum bırakıp gizliliğinizi koruyor. Şimdi İstediğiniz siteleri beyaz listeye nasıl eklersiniz onu göstereyim. Sağdan domaine tıklıyorsunuz ve açılan sayfadaki metin kutucuğuna istediğiniz siteye giriyorsunuz. Altındaki kutucuğu işaretleyip Add to Allowed Domains diyorsunuz ve artık o site hariç tüm internette reklamlar engellenmiş oluyor. Pyhole'un bir diğer harika tarafı da mobil uygulamalar içindeki reklamları ve mobil Chrome tarayıcıdaki reklamları da engelleyebilmesi. Pyhole'un çalıştığı yerel ağa dahil olan tüm cihazlarda hem app'lerde hem de web sayfalarında reklam görmeyeceksiniz yani. Tüm bunlar güzel olmasına güzel ama siz sistemin bir de eksisi var. YouTube'da çalışmıyor maalesef. Video bazlı reklamlarda çalışmıyor desek daha doğru olur aslında. Çünkü video reklamları ayrı adreslerden değil izlemek istediğiniz videonun adresinden gönderildiği için Payhole gibi DNS bazlı reklam engelleyiciler bu işte başarısız oluyor. Bunun için o web sayfasının içeriğindeki nesneleri görüp müdahale edebilen tarayıcı bazlı reklam engelleyiciler şart. Şimdi Payhole ayarlarına ve DNS'e tıkladığımızda burada Cloudflare'ın seçili olduğunu görebilirsiniz. Kurulumda bunu seçmiştik çünkü hatırlarsanız. Şu anda engelli listeler bu sayede de aşılabilir durumda. Burada olan şey şu. Pi-hole DNS'imizi aslında Cloudflare'e çözümlettiriyor ve bu sayede engelli siteler açılıyor ve sonrasında Pi-hole araya girip reklamları engelliyor. Şimdi biz bunu değiştirip hiç Cloudflare'e göndermeden kendi DNS'imizi kendimiz çözümleyeceğiz. Bunu da az önce dediğim gibi unmount'la yapacağız. Onun kurulumu da neredeyse pi kadar basit. Önce ekranda gördüğünüz iki komutu terminale yapıştırın ve enter'a basın. Sonra Unbound'un sadece Pyhole'dan gelen istekleri dinlemesini sağlayacak olan bir dosya yaratıyoruz bu komutla. GNU Nano Metin Editörü ile bu dosyayı düzenliyoruz. İçine bunları yapıştırıp CTRL X'e ve sonra Enter'a basıp değişiklikleri kaydediyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi bu komutla unbound'u başlatıyoruz ve hemen ardından bu komutu giriyoruz. Burada gelen cevabın bendeki gibi olduğunu teyit edin. Status 2. üst üste no error kısmı önemli. Sistemin çalışıp çalışmadığını teyit etmek için başka yollar da var. Mesela bu komutu yapıştırdığınızda büyük harflerle serve fail yazması ve bir IP adresi vermemesi gerek. Fakat şu komutu yapıştırdığınızdaysa no error yazıp bir IP adresi vermesi gerek. Eğer aldığınız cevaplar bunlarla uyuşuyorsa, pi kontrol paneline geri dönüp unbound kurulumu için gerekli son ayarları da yapalım. Ayarlardan DNS kısmına geliyoruz ve buradaki Cloudflare kutucuklarının işaretini kaldırıp altındaki Custom DNS Server kutucuğunun içine 127.0.0.1 kare işareti 5335 yazıyoruz. Siz bunu kaydeder kaydetmez artık DNS çözümleme için Cloudflare değil, unbound kullanılmaya başlanacak. Merak etmeyin engel listeleri aşma noktasında Unbound'da Cloudflare kadar başarılı. Şimdi sadece PyVPN kaldı geriye. Mobildeyken ya da ev ağınızın dışında başka bir bilgisayardayken hem engelli listeleri açmak hem de reklamları engellemek için PyVPN'i kullanacağız. Onun için yazmamız gereken terminal komutu da bu. Komutu yazar yazmaz kurulum başlıyor. Karşılama mesajını OK'ya OK basarak geçiyoruz. Bir sonraki mesajda bize PyVPN'in yaralı da statik IP gerektirdiği söyleniyor. Biz bunu zaten PyHole'u kurarken yapmıştık. O yüzden geçiyoruz şimdi. Ardından IPv6 kullanması olmasak bile güvenlik sebebiyle saldırganların IPv6 adreslerimizi sızdıramaması için IPv6 bağlantıların da VPN üzerinden gerçekleştirilmesi öneriliyor. Bunu onaylıyoruz. Ağınızda DHCP rezervasyonu kullanıyor musunuz diyor. Evet kullanıyoruz. VPN hesaplarınızı yönetecek bir kullanıcı seçin diyor ve ben buradan kendi kullanıcı hesabımı seçiyorum. Bir sonraki adımda altyapı olarak WireGuard mı yoksa OpenVPN mi kullanacaksınız diyor. Kesinlikle WireGuard öneriyorum çünkü kurulumu ve kullanması gerçekten çok kolay. Birkaç saniye sonra kurulum ekranı bu sefer bizden bir port belirlememizi isteyecek. Burası önemli çünkü burada girdiğimiz portu yönlendiricimizdeki port yönlendirme kısmına da girmemiz gerek. Yani bilgisayarımıza ağ dışından bağlanabilmek için bu portu kullanacağız. Tavsiyem buraya varsayılanı değil de biraz daha farklı bir port değeri girmeniz. Son iki hanesini falan değiştirebilirsiniz bunun. Şimdi tekrar telefonuma dönüyorum ve DECO uygulamasının menüsünden gelişmiş ve NAT yönlendirme yolunu izliyorum. En baştaki port yönlendirmeyi seçiyorum. Sağ üstteki artıya dokunup, kural ekle diyorum. Dahili IP kısmını bu ağa bağlı istemcilerden seçeceğim. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi Raspberry Pi 5'in IP'si olacak. Şimdi iç port ve dış port kısımlarına PiVPN'de yazdığım port numarasını girip bu port yönlendirme kuralına bir isim verip yukarıdaki kayıt ete tıklamam gerekiyor. Sonraki adımda kurulum PyHole kullandığımızı algıladı ve bizi VPN'e bağlandığınızda PyHole'u kullanmak ister misiniz? Reklamları engellemek ister misiniz? diyor. Evet diyoruz. Şimdi bu adım belki de en önemli yer. Dışarıdan ev ağınıza erişebilmeniz için ya sabit IP adresine sahip olmanız gerekiyor ya da dinamik DNS kullanmanız gerekiyor. Sabit IP için servis sağlayıcınıza başvurmalı ve aylık 100 lira civarı bir ücretle sabit IP almalısınız. Sabit IP gerekiyor çünkü servis sağlayıcınız belirli aralıklarla IP adresinizi değiştirir. IP adresi havuzunda en uygunu neyse onu atar size. Bu da evinizde VPN sunucusu kurmak istiyorsanız işinize gelmeyen bir durum çünkü VPN'inize bağlanabilmek için IP adresinizi daima bilmeniz gerekir. Sabit IP'ye para vermek istemiyorsanız ücretsiz dinamik DNS hizmetlerinden birini kullanabilirsiniz. Mesela DuckDNS bu Raspberry Pi'ye kurabileceğiniz minik bir uygulama içeriyor. Sonra gidip DuckDNS'te bir kullanıcı hesabı oluşturuyorsunuz ve ücretsiz bir alan da alıyorsunuz. Mesela m jagan.duckdns.org gibi. Hardan aldığımız bu alan adını Raspberry Pi'ye kurduğumuz uygulama ile eşleştiriyoruz. Sürekli arka planda çalışan uygulama belirli aralıklarla güncel IP adresinizi duckdns sunucularına raporluyor. Bu yolla IP adresiniz değişse dahi sorun olmuyor. Duckdns alan adını IP adresiniz yerine kullanabiliyorsunuz. Ben sabit IP kullanıyorum o yüzden ilk seçeneği seçeceğim ama eğer duckdns gibi bir dinamik DNS hizmeti kullanmak isterseniz ikinci seçeneği seçmeniz gerekiyor. Bu arada şunu da belirteyim bazı servis sağlayıcılarında dinamik DNS'le bile VIP işini yapamıyorsunuz. Çünkü sizi CGNet havuzuna dahil ediyorlar. İstediğiniz kadar yönlendiricinizden port yönlendirme yapın. Servis sağlayıcınız o portları dahil olduğunuz CGNet havuzunda kapattığından dolayı sistem çalışmıyor. Bu durumda tek çareniz statik IP hizmeti satın almak. Devam ettiğimizde unattended upgrades diye bir mesaj çıkıyor. Bu güvenlik güncelleştirmelerinin otomatik yapılacağını size bildiriyor. Kurulum bitti ve şimdi Raspberry Pi'yi yeniden başlatmamız isteniyor. Yeniden başlatıyoruz ve birkaç dakika sonra Raspberry Pi'ye SSH ile tekrar bağlanıyor şimdi Şimdi PyVPN add yazarak bir VPN profili eklememiz gerekiyor. İstemci IP adresi kısmını boş bırakıp enter'a basıyorum. İstemci adına Jagan yazıp tekrar enter'a basıyorum şimdi. Slash home slash Jagan slash config dizin altında john isimli bir VPN konfigürasyon dosyası oluşturuldu. Bu dosyanın içinde VPN anahtarı, kullanıcı adı ve IP adresleri gibi önemli bilgiler yer alıyor bunu cep telefonumuza kopyalamamız gerek. Bu iş için en kullanışlı uygulama WinSCP. Bununla Raspberry Pi ve bilgisayarımız arasında ağ üzerinden dosya transferi yapabiliyoruz. Uygulamayı kurduktan sonra başlatıyoruz. Sunucu adı kısmına Raspberry Pi'mizin Pi IP adresini giriyoruz. Kullanıcı adı ve parola kısmına da SSH ile bağlanırken yazdıklarımızı giriyoruz. Oturumu aç deyin, çıkan olası uyarıları onaylayın ve sağ panelde Configs klasörü hemen karşınıza çıkacaktır. Buradan jagan.conf dosyasını alıp masaüstüme sürüklüyorum ve dosyam kopyalanıyor. Şimdi bunu istediğiniz bir şekilde cep telefonunuza kopyalayabilirsiniz. Ama ondan da önce telefonumuza WireGuard appini uygulama mağazasından indirip kurmamız lazım. Kurduktan sonra uygulamayı başlatın ve sağ alttaki artıya dokunun. Dosya ve arşivden eklediğin jagan.conf dosyasını telefonunuzda bulup seçin ve VPN profilinizin otomatik eklendiğini göreceksiniz. Şimdi bağlantıyı test etmek için telefonunuzdan Wi-Fi'yi kapatıp mobil internete bağlanıp VPN'i e aktif kılabilirsiniz. Daha sonra Google Chrome web tarayıcısıyla reklam görmeyi beklediğiniz bir web sayfasına gidip sistemin çalışıp çalışmadığını teyit edebilirsiniz. Bu nokta Jones dosyasının içinde PiVPN'in oluşturduğu uzunca bir anahtar var ve sadece bu anahtara sahip olan istemcilerin yaralarınıza bağlanmasına izin veriliyor. O yüzden merak etmeyin dışarıya port açmanız o portu bilen herkesin otomatik olarak ağınıza erişebileceği anlamına gelmiyor. Ama yine de siz ne olur ne olmaz diyerekten IP adresinizi ve portunuzu diğer tüm bilgilerinizle birlikte gizli tutmaya özen gösterin. Evet tüm sistemin kurulumu bu kadardı. Elimden geldiğince basitleştirerek anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım giriş seviyesi A bilgisi olanlar için dahi anlaşılır olmuştur. Kullanıcı deneyimini kötüleştirmeden reklam gösteren ve faydalandığınız forumları, yazılarını beğendiğiniz blogları ve haber sitelerini beyaz listeye alarak onları desteklemeyi değerlendirin derim. Ben Çağan, Emri Macı Teknobilim'deydiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.